Günlük burç yorumuna göre on Ocak Çarşamba günün nasıl geçecek? Venüs-Mars karesinin etkileri devam ederken Ay-Satürn üçgeni hayatı dengeliyor. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Peki on Ocak Çarşamba günü burçları neler bekliyor? Burç yorumlarına göre bugün nasıl geçecek? Bugünün en mutlu burcu hangisi? Bugünün en şanslı burcu hangisi? on iki burç için haftanın üçüncü gününe dair aşk, para, sağlık ve kariyer konularını yorumladık. Bakalım günlük burç yorumlarına göre senin on Ocak Çarşamba günün nasıl geçecek? İşte yeni günde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç, bugün hayallerinizi gerçekleştirmek için harika bir fırsat var. Merkür, Jüpiter ile kavuşuyor ve bol şans ve ilham getiriyor. Güneş-Satürn üçgeni, hayatınızda istikrar ve güven sağlıyor. Hayat hoş sürprizler, olumlu gelişmeler ve keyifli anlar sunmaya hazır. Haftanın kalanında her gününüz mutluluk dolu geçebilir. Siz hayattan zevk almaya bakın. Haftanın nasıl uçup gittiğini fark etmeyeceksiniz bile. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Boğa, bugün geleceğin parlak yönlerini görmek isteyen Venüs, Mars açılanmasının etkileri ortadan kalkıyor. Ay-Satürn üçgeni, geleceğin güvenli yanlarıyla karşılaşmanı sağlıyor. Hayat tatmin edici gelişmeler, beklenmedik fırsatlar ve güzel sonuçlar yaşatmaya hazırlanıyor. Haftanın geri kalanında her gününüz başarı gibi geçebilir. Siz hayattan zevk almaya odaklanın. Haftanın nasıl geçip gittiğini anlamayacaksınız bile. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün hayatın tadını çıkarmak için harika bir gün. Zihinsel anlamda canlı ve meraklı olmak sana kendini özgür hissettirebilir. Kitap okumak, film izlemek, müzik dinlemek ve mümkünse sanatla ilgilenmek ile ruhunu besleyebilirsin. Günün sonunda kendini mutlu ve huzurlu hissedeceksin. Kendine ödül vermek, zihnini eğlendirirken ruhunu dinlendirmek yaratıcı gücünü de artıracak. Aklına gelen ilginç fikirler sosyal yaşamında ilgi odağı olmanı sağlayacak. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Yengeç, bugün hayatın renklerini fark edebilirsin. Venüs ile Jüpiter arasında meydana gelen kavuşumun etkileriyle bazı şeylerin küçük detaylarında daha çok mutluluk bulabilirsin. Artan neşen yaratıcılığını güçlendireceği gibi ilişki kurma şekline de yansıyabilir. Gördüğün her şeyde sevgiyi hissedeceksin. Bugün bir takım sürprizler de yaşayabilirsin. Sevdiğin kişilerin hayatına katkıda bulunan güzel hediyeler verebilirsin. Günün keyfini sürmeye odaklan. Hayat seni seviyor. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Aslan, bugün kendini gösterme isteğiyle hareket edebilirsin. Sıradanlıktan uzaklaşmak, her konuda özgün ve yaratıcı olmak konusunda büyük bir gayret gösterebilirsin. Sahip olduklarının hak ettiklerinden çok daha fazla olduğunu hissetmek seni bireysel konulara da yönlendirebilir. Hayata ve topluma pozitif bakış açısıyla yaklaşmak yerine değişime başkaları ile başlamayı deneyebilirsin. Venüs ile Jüpiter kavuşumu keyif alma eğilimini artırabilir. Gelelim aşk hayatına. Çok romantik anlar yaşayabilir, Coşabilirsin. İlişkinizde fazla olduğunu hissettiğiniz duygular bir anda azalabilir, sevginizle tutkunuz da dengelenebilir. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Başak, bugün hayatının akışını değiştirebilecek cesur adımlarla yenilikler yapmak isteyebilirsin. Fakat önce değişime gerçekten istekli olup olmadığına emin olmalısın. Bu sayede kendi yönünde güvenli adımlarla ilerleyebilirsin. Güvenerek girdiğin her maceranın sonunda başaracaksın. Huzuru, sevgiyi, bolluğu veya sağlığı. Sen güne başarmak için hazırlanmışsın. Yeter ki istikrarlı ol ve değişime uyumlu ol. Yeni yılla gelen şans akışın Venüs ile Jüpiter arasındaki kavuşum sayesinde daha da belirginleşebilir. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Terazi, bugün tam anlamıyla bir lider ruhusun. Ekip çalışmasında öne çıkacak bir rolü üstlenebilirsin. Takım arkadaşlarını edebilir. İş ve eğitim konularında verimi artıran kişi olabilirsin. Yaratıcı yaklaşımla ilgi odağı olabilir. Çalışmalarınla ekibini başarıya ve ödüle götürebilirsin. Bugün senin ekibinde olmayı herkes ister. Başarının tadını çıkarabileceğin, önüne yeni kapılar açabilecek gün boyunca coşkulu olmalısın. Günün sonunda gündeme gelen sağlık veya maddi konularla moralini bozmamalısın. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Akrep, bugün ilgi alanlarına odaklanmak isteyebilirsin. Eğlenceli ve keyifli aktivitelere zaman ayırman mümkün. Hayatın stresli gündemi, iş sorumlulukları ve ilişkilerinden biraz sıyrılmak sana iyi gelebilir. Sağlıkla ilgili konular gündemine gelebilir. Küçük tedaviler, estetik, cilt bakımı veya masaj ile ruhsal ve bedensel rahatlama yaşayabilirsin. Kendini toparlamak ve geleceğe hazırlanmak için enerjini yükseltmelisin. Hafta ortasında kendine ayırdığın bu çok değerli zaman sayesinde hayata daha bağlı hissettiğini ve işleri daha rahat, isteyerek yaptığını göreceksin. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Yay, bugün hayatın renklerini fark edin. Kendini mutlu hissetmek için hayallerine ihtiyacın var. Hiçbir hayalini, planını veya isteğini ertelemek istemiyorsun. Bugün cesurca hareket etmek, içinde sakladığın ne varsa gerçekleştirmek isteyebilirsin. Venüs ile Jüpiter kavuşumu tam da bunun için aradığın fırsat. Hayatındaki tüm engelleri aşmak ve işleri akışına bırakmak için cesaret göster. Hayatın keyfini sürmeyince düzenin ne değeri var? Günün mottosu, hayal etmek. Siz de bugün kendiniz için bir şeyler yapın ama önce hayalleriniz konusunda kendinize güvenin. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Oğlak, bugün liderlik yerine takdir edilen kimselere veya akıl hocalarına kendini gösterme isteği duyabilirsin. Özellikle bitirilmesi gereken projelere ilişkin rapor sunabilir. Yöneticilerinle birlikte çalışma arkadaşlarının da beğenisini kazanabilirsin. Başarını ve yeteneğini ortaya koymak istediğin anlarda cesur ve etkileyici duruşun sayesinde avantajlı çıkacaksın. Kendine yaptığın gelişimlerin karşılığını gördüğün bir gün seni bekliyor. Aile içinde ise yerini koruyacak konuşmayı yapman, Gerekli güçlü duruşu göstermen gerekebilir. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili Kova, bugün hayatın renklerini fark edebilirsin. Hayatına keyif katacak güzel sürprizler ve beklenmedik gelişmelerle ilişkilerinin yönü değişebilir. Partnerinle aranızdaki ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmaya ne dersiniz? Aslında kararı çoktan aldınız. Yakın zamanda nişan, düğün veya aynı taşınarak ortak bir yaşam alanını kurmaya adım atabilirsiniz. Bu sizin için keyifli olduğu kadar cesaret de isteyen bir adım. Venüs ile Jüpiter arasındaki kavuşumun etkileriyle artan neşeniz hayatınızı duygusal anlamda güzelleştirme fırsatı sunuyor. Tüm ilişkilerinizde pozitif duygularla sizi mutlu edecek yenilikler yaşanabilir. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Sevgili balık, bugün hayatın renklerini fark edebilirsin. Venüs ile Jüpiter arasında meydana gelen kavuşumun etkileriyle bazı şeylerin küçük detaylarında daha çok mutluluk bulabilirsin. Artan neşen yaratıcılığını güçlendireceği gibi ilişki kurma şekline de yansıyabilir. Gördüğün her şeyde sevgiyi hissedeceksin. Bugün bir takım sürprizler de yaşayabilirsin. Sevdiğin kişilerin hayatına katkıda bulunan güzel hediyeler verebilirsin. Günün keyfini sürmeye odaklan. Hayat seni seviyor. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgiler. Ve işte bugünün burç yorumları ve yaşamınıza renk katacak önerilerle dolu video özetimiz. Umarım bu içerik sizin için ilham verici olur ve gününüzü daha pozitif kılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın.